Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Farming Simulator on beş maceramıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yanımda Bülbül T V'den Sarp var. Sarp'cığım hayırdır kardeşim? Hop, ne oluyor lan?
Abi yalnız bu traktör yemin ederim birazdan patlayacak. Traktör demişim.
<laughs> Abi traktör değil o, biçer döver.
Biçer döver. Biçer döver. Abi yani resmen artık hurdaya çıkmış, gözünü seveyim.
<laughs> Abi haritaya uyumlu olarak bizim eski biçer döveri sattım. Bunu aldım kardeşim, nasıl?
A- abi yani çok güzel ama inşallah ben bununla çalışırken bir anda içinde patlamam.
<laughs> Abi patlayabilirsin bak, yanında ne yazıyor biliyor musun?
Ne yazıyor? Dangerous falan mı? <laughs>
Abi kompaneninep, nenenep.
Ne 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 ne.
Kompaneninep.
<laughs> Company ne.
<laughs> Rusçamız çok iyidir arkadaşlar.
Aynen öyle.
Bayağı iyi. Evet arkadaşlar, birkaç tane farklı modumuz var. Görmüş olduğunuz gibi eski traktör tiplerini oyuna ekledik. Bir tane kamyonumuz var ve bir tane daha traktörümüz var arkadaşlar. Bunlar gayet güzel traktörler. Sarp.
Kesinlikle abi, ben de yani cidden <laughs> full dizel.
Abi full dizel. <laughs> Nabroşka'dayız abi. Şimdi Sarp'cığım.
Nabroşka abi geçen e, biliyorsun.
Abi versene benim şeyi ya. Oğlum versene, o benim ya.
Neyi ya? Ya abi şşt, bak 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 ne açtım gördün mü?
Gözünü seveyim, kaçma bak. Şşt, alo. <laughs> Gördüm kardeşim.
<laughs> Açtım boruyu ilerliyor.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Ama çok güzel bir biçer döver modu ya. Böyle eski tip pasta falan.
Abi paslı değil mi?
Aynen ya. Çok güzel değil mi?
So, biz kuduz aşımızı olduk değil mi?
Bir çalıştır bakalım abi. <laughs> Te-, kudu-, kuduz değil abi o, tetanoz, gözünü seveyim.
Kuduz aşımızı olduk değil mi biz? Ha pardon, tetanoz ya. Kuduz şeyden oluyor değil mi? Hayvandan.
Aynen abi.
Abi dur açıyorum.
Çalıştır bakalım kardeşim.
Ne iş biçer döve aç falan diyor. Ne iyi?
Aynen abi. Açsana gözünü seveyim. Az önce açmıştın.
Aç. Tamam. Önce
Kompanenenep. Ne oğlum? Kompanep.
haydi.
Kombinenin Rusçası galiba arkadaşlar.
Abo.
Ver gaz abi. Nasıl?
Çok güzel be.
Abi görüyor musun? Bak kayışlarına kadar çalışıyor Sarp.
Abi arkasına bak, çok böyle hani paslanmış. Çok iyi be.
Evet çok iyi. Gerçekten, e, bu modu sevdiğimizi söyleyebiliriz.
Kesinlikle.
Özellikle arkadaşlar bu haritada bu tarz böyle eski cihazları göreceksiniz. Yani farklı modlarla birlikte olaya gireceğiz. Biz eski biçer döverimizi sattık. Hani küçük vardı.
Aynen.
Hatırlıyorsun değil mi Sarp? Senin de o.
Abi, abi senin de deme yani.
<laughs>
Onu ben üstüme almaktan gerçekten hiç memnun değildim. Bu isabet olmuş.
Değil mi abi? Aynen abi. Eski tip, e, traktörlerle veya biçer döverlerle birlikte çalışmamıza devam edeceğiz arkadaşlar.
Abi yalnız bir şey söyleyeceğim.
Bu arada Sarp'cığım ben şöyle yapayım.
Evet. Abi bizim Hamdi de merak ediyormuş. Vereyim mi ben ona?
Hamdi mi abi?
Aynen, Hamdi de binmek istiyormuş.
Gözünü seveyim. Bak işçiye kitleyeceksin değil mi sen ona?
Vereyim mi? Yok abi, ben merak etmişim.
<laughs> Sen şimdi Hamdi falan diyorsun abi.
O yüzden vereyim. <laughs> Evet.
Olaya giriyorsun yani. Bak yine kaytaracaksın.
<laughs>
Çalış kardeşim. Ben şimdi şu balyaları bir toparlayacağım buradan.
Tamam abi sen balyaları toparla, ben de sonra değiş tokuş yaparız zaten.
Aynen aynen. Navroşka navroşka. Abi sana var ya bir tane Rus arabeski söyleyeyim mi?
Abi. Abi söyle bakayım. Geçen bölüm zaten söylemiştim biliyorsun.
Rus. Rus arabeski söyleyeyim abi.
Söyle.
Oy navroşka navroşka. Yok lan o oyun havası oldu bir dakika.
Başka. Oyun havası oldu. Aynen öyle abi.
<laughs> Aynen abi.
Biraz hafif damardan gir.
Abi şöyle damardan girelim. Dur bakayım lan Müslüm Baba'dan bir navroşka parçası patlatayım.
<laughs>
<laughs> Ya abi biz şimdi oyunlarda böyle Orhan Müslüm çalmak istiyoruz ama maalesef YouTube amca kızıyor değil mi bize Sarp?
Abi YouTube amca kızıyor değil mi?
Aynen ya. Hop şöyle bir yapalım.
Abi ya yani cidden ne diyeyim, YouTube amca ayıp ediyorsun YouTube amca.
Aynen abi. Evet arkadaşlar, traktörün iç modellemesi de bu şekilde. Eski tip bir traktör. Bu ne lan? Eldiven koymuş adam buraya.
Ne abi?
Aynen böyle çekiç anahtar takımı falan. <laughs>
<laughs>
Ya çok güzel ama ya. Gerçekten bak. Yani özellikle böyle eski tarz e, traktörlerle çalışmak haritanın yapısına biraz daha uydu mu diyorsun Sarp'cığım?
Abi cidden. Abi bence daha güzel oldu. Bu arada benimki full doldu. Bizim tır nerede? Tır.
Abi tır şeyde ya, bizim garajda.
Garajda mı? Tamam ben onu getireyim.
Hı hı. Aynen abi. Sen onu getir bakalım.
Mantır.
Gözünü seveyim abi.
Haydi bakalım. Getiriyorum bunu.
Getir kardeşim.
Diğer diğer şeyle de sen de toplayabilirsin abi. O tarlayı bitirelim ya.
Evet evet bu tarlayı bitireceğiz. Daha sonrasında farklı şeyler ekeceğiz ya.
Değil mi?
Sarp ışığı falan mı açıyorsun abi? Oyun arada bir kasıyor, gözünü seveyim.
Yok abi yok, ışığı açmadım.
<laughs> Evet şimdi. Abi şöyle bir devam edelim.
Yoksa sen açtın bana mı cukkalıyorsun gene abi?
Yok gözünü seveyim ben de açmadım ya.
Ha. Abi ben geldim.
Sen ne yapıyorsun abi?
Işığı açın, ışığı açınca kasan tek oyun ya.
Hayırdır? <laughs> Yıl olmuş iki bin on beş.
Aynen.
Far açıyorsun oyun kasıyor abi.
Çok saçma değil mi abi?
Evet.
Evet ben şimdi şöyle bir kendimi düzleştireyim abi.
Sen düzleştir kardeşim.
Sen de bu arada balyaları topla abi.
Abi ben şöyle balyaları toparlıyorum. Eski traktörle birlikte olaya gireceğiz Sarp. Hop bir dakika lan. Ne iş oğlum, sağa sola atıyor lan bu.
Ne?
Balya mı unuttuk abi burada bir yerde? Yok. Bakayım. Yok. Şimdi Sarp'cığım sen ne yapıyorsun abi?
Ben yanaşıyorum.
Sarp onunla alamazsın ama onu.
Aa,
Öteki bak ben ona küçük bir tane römork almıştım. Kamyon var.
taklaya gel.
Dur oğlum <laughs> ne yapıyorsun?
Hop! <laughs> Dur.
Gözünü seveyim abi. Sen böyle sinek kaydı olmuşsun abi. Senin karakter farklı gözüküyor tırın içerisinde.
Vallahi hadi abi.
Aynen. Oğlum çekilsene taklacı.
Bakayım kendime. Oo sinek kaydı.
Aynen.
Çok iyi abi.
Hop.
Sarp ben buraları topladım abi. Evet şu karşıda bir tane unutmuşum.
Top top. Ben ben şu römorku alıyorum o zaman.
Onu da bir alayım. Tamam sen al abi.
Şundan mı bahsediyorsun abi? Şu an
Abi ister kamyonunkini al ister traktörde var. İkisini de alabilirsin fark etmez ya.
ulan bu ne güzel araçmış ya.
<laughs> Güzel değil mi?
Oo abi şunun içine baktın mı?
Evet şunu da bir kapalım abi. Kamyonun mu?
Bunun içi çok güzel. Ay bunun. Bu kamyon mu? Ne bu?
Aynen abi.
Kamyon değil mi?
Kamyonun içi gerçekten güzel. Birazdan gösteririm.
Aynen.
Şimdi Sarp'cığım sen onu alıyor musun kardeşim?
Keşke yana oturma kısmı olsa ya.
Evet abi. Ya o oyun motoruyla falan ekliyorsun onu Sarp.
Ha,
O biraz sıkıntı ya. Hani oyun motorunun kaynak dosyalarını falan değiştiriyorsun.
anladım abi.
Onunla ekliyorsun abi. Gözünü seveyim sen boşaltıyorsun değil mi buna?
Bir dakika abi.
Bu yetecek mi lan ona?
Hop ulan zoraki yetti be.
Yetti değil mi?
Yetti yetti.
Dur bakayım abi.
Bir... Çok güzel değil mi içi?
Aynen. Şöyle yapacağım. Hop. Abi bak kapısını falan açabiliyorsun. Gördün mü?
Oo süper. Dur.
<laughs> Kardeş hayırdır?
Geliyorum içeri. <laughs> Şu yana oturma olsaymış yani on numaraymış bu iş.
<laughs> Aynen ya. Kesinlikle kardeşim. Evet şimdi şunu bir açsak ne oluyor? Evet şöyle bir kapatalım abi.
Abi istersen bir çer döverde devam edebilirsin.
Abi ver sen bana onu. Ben biraz onu kullanacağım ya.
Kullan abi.
Şuna bak gözünü seveyim. iki saatte çalışıyor ya.
Aynen.
<laughs>
Kontak taklaya gelmiş değil mi?
Aynen. Bir düz kontak yapalım buna Sarp.
Aynen. Abi bir dakika şimdi topluyorum ha. Ne yapayım ben şimdi?
Topla abi topla.
Şşş.
Toplayın da seni topla.
Toplayın da seni toplamasın sonra.
<laughs> Bu arada ya E T S iki ile alakalı çok soru alıyoruz Sarp'cığım.
<laughs> Abi çok fazla soru yani e, özellikle de hani çok ısrar eden de oluyor. E, abi ben ban yedim.
Arkadaşlar biz hepimiz banlıyız E T S ikide.
Aynen.
Ee, bir video çekiyoruz ondan sonra banlanıyoruz.
Aynen. Hatta videonun linkini de atıyorlar bize.
Ama bir aynen. Ee, böyle bir sıkıntı var.
Evet.
Yani bu herhalde elemanlar bizi banlamak için hop bir dakika fırsat kolluyorlar. Çünkü benim ikinci hesap banlandı.
Benim de öyle. Ya ben bir de şimdi abi ya abi şimdi ben bir de hani nasıl diyeyim şimdi ee, biliyorsun emanet hesaptı benim.
O yüzden, o yüzden gelmiyor yani E T S iki. Aynen senin de emanet hesaptı değil mi?
Ee, şimdi hani ben hani bir izleyiciden aldığım hesapta ban yemek de birazcık koyuyor abi. Hani üzülüyorum.
Aynen aynen. Ya benim ikinci hesap gitti. O yüzden E T S iki multiplayer videoları biraz artık şu aralar zor.
Aynen. Aynen. Ya hani şimdi bazıları bazıları diyor abi aynen aynen hani bir şekilde ayarlarız gene ama hani bazı arkadaşlar diyor abi vereyim falan.
Ama tamamen bırakmış değiliz yani. O gelecek arkadaşlar.
Ee,
Ya şimdi hepinize ayrı ayrı teşekkür ederiz. O, o konuda biz hiçbir sıkıntı çekmiyoruz ama yani tutup da sizin hesabınızın banlanmasını da istemiyoruz yani.
aynen. O konuda evet. Aynen. Ee, hani ya abi aynen ya.
İyi de abi bak şimdi şöyle bir durum var. Biz en son normal oynadık. Normal oynadığımızda bile banlamışlar.
Aynen.
Ben bu işte biraz art niyet arıyorum. Dur bakalım ne olacak işin sonucu.
Aynen. Dur bakalım ne olacak. Ben de zaten bir art niyet sezdim o işte. Daha hayırlısı abi.
Aynen.
Ee, dediğim gibi hani ben bir tane
Ya tamam biz troll yapıyoruz ama en sonki videoda troll falan yapmadık yani.
evet değil mi?
Biz Cem'le oynadığımızda biliyorsun Cem de banlı şu an.
Aynen. Hatta bir dakika biz hani ilk bir ikimiz seninle bir takılmıştık. Ben ban yemiştim. Niye ben trollemiştim? Ama sen trollememiştin.
Aynen aynen.
Sen de ban yedin. O iş birazcık sakat abi.
Öncekilere sayıyor elemanlar galiba.
Aynen aynen.
<laughs>
Abi bir de şey e, bir arkadaş mesela şey yazmış e, bana mesaj olarak. İşte abi ben hani Steam hesabımı kullanmıyorum. E T S vardı, istersen girip oynayabilirsin. Hani bu tarz hani şeyler olursa kullanırız ama hani eğer E T S'yi oynayan varsa mesela hani e, onun hesabını banlattırmak istemeyiz değil mi abi?
Aynen aynen. Ama ilerleyen zamanlarda arkadaşlar tekrar seriye başlayacağız. Durun bakalım ne olacak. Biraz ara verdik.
Aynen. Aynen.
Ee, daha sonrasında olaya gireceğiz arkadaşlar. Sarp'cığım çalışıyor musun kardeşim?
Çalışıyorum abi. Ben balyaları şu an yapıyorum. Her yeri topluyorum. E, Ayrıca abi senin de söylediğin gibi e, başlarsa da muhteşem bir başlangıç olabilir.
Aynen ver gaz abi. Aynen kesinlikle abi.
Böyle bol muhabbetli böyle hani
<laughs> E T S olayına gireceğiz ya. Ya bu bizim banko serimiz de biraz şu aralar işte bu yüzden ara verdik arkadaşlar.
evet
Ya her video için bir tane oyun alacak durumumuz yok tabii ki.
kesinlikle öyle.
Yani o yüzden biraz sıkıntı abi. Şimdi Sarp'cığım sen toparlıyorsun değil mi?
Topluyorum abi ben.
Tamam çok güzel. Ben de şimdi şurayı alacağım. Olaya gireceğiz Sarp'cığım.
Çok güzel çalışıyoruz şu an ya.
Evet biraz böyle eski modlarla birlikte olaya giriyoruz. Gayet de güzel olacak. Yani özellikle bu haritada biraz daha böyle <laughs> eski tarz, aynen biraz böyle eskiye dönüş yapacağız.
Aynen değil mi?
Tabii ki bu şu demek değil. Yani yeni modları yüklemeyeceğiz. E, şunlardan biraz hevesimizi alalım abi eski tiplerden.
Aynen.
Daha sonrasında çok şekil araç modları gelecek.
Aynen. Zaten birkaç bölüm sonra bunlar hurdaya çıkar.
<laughs> Zaten abi bu bunlar patlar gözünü seveyim böyle yakıt falan sızdırır tamam mı Sarp?
<laughs> Aynen öyle. Aynen.
Bunlar abi taklaya gelebilir yani şimdi.
Sonra tüm köyü patlatırız değil mi?
Aynen. Abi zaten açılırken bile böyle gacır gucur sesler geliyor.
Aynen öyle abi.
Hop şöyle bir takalım.
Abi yavaş gözünü seveyim. Etrafa tüm balyaları bıraktım ya ulan.
Abi gözünü seveyim, biz bunu nasıl yapacağız lan?
Abi bak dur. Geliyorum.
Sen bunun taktiğini biliyordun Sarp.
Abi taktiği öyle işte. Böyle zorlama bir şekilde. Ne oldu?
<laughs> Sarp ellerinden öper kardeşim.
Dur. Bir dakika abi.
Vay abi, kamyonum şekil, önümden çekil. Nereye, nereye gidiyorsun lan?
Dur abi dur. Sen öyle dur.
Aynen aynen, biraz daha git. Tamam tamam, şu an çok güzel.
Abi bak ne güzel ayar çektik ama.
Abi eski ayarcılardan kim kaldı be Sarp?
<laughs> Hop ne iş lan?
<laughs> Evet şimdi olaya gireceğiz abi. Güzel bir şekilde çalışacağız arkadaşlar.
Piş, piş.
Hop ne iş lan? Alo. Oğlum atar yapma bak.
<laughs> Sen benim biçer önünde ne yapıyorsun falan değil mi?
<laughs> Aynen. Aynen atar yapma bak.
<laughs> Ya abi.
Burası Rusya. Alırım aklına.
Alır bak abi şey çok komik oluyor ya. Hani böyle bir anda piş,
<laughs> Şşt, alo.
piş, alo.
Şşt, ne ayaksın lan sen falan.
<laughs> İzleyenler de böyle bir anda şaşırıyordu. Ne oluyor lan, bir ses geliyor falan.
Aynen. Abi ben teknolojiyi özledim. Gözünü seveyim. Şuna bakar mısın ya?
Ha. Abi teknoloji çağındayız.
<laughs> Aynen ya.
Şuna bak ya.
Yıl olmuş iki bin on beş. Biz hala at arabalarıyla çekiyoruz.
Bak ne güzel alıyor ama değil mi?
Abi gözünü seveyim ya. Teknolojide hayat var ya. Şuraya bakar mısın?
Abi ne güzel böyle hem temiz çalışıyor hem tekerlekler güzel.
Şöyle alacağım abi.
Hızlı gidiyor.
Aynen. Evet şöyle ilerleyelim. Sarp'cığım ben şöyle bir toparlayacağım şuraya.
Toparla abi.
Oğlum ne yapıyorsun lan içeride? <laughs>
<laughs> Hep şunu bekliyorum senden. Sen, sen gene ne yapıyorsun?
Abi boş beleş geziniyorsun. Gözünü seveyim bak, maaşına zam işine son vereceğim senin Sarp.
Abi maaşıma zam veriyorsan yani o maaşına zam işine son veriyorum tazminat olmuyor mu abi?
<laughs> Aynen.
Yani ben şimdi biraz mindfuck oluyor o konuda. Hani maaşına zam.
Abi maaşına zam. Ya işte asıl önemli nokta da burada zaten. Mindfuck olman kardeşim.
Ha, aynen öyle.
Evet yüzde seksen beş doldu abi bu. Dolmak üzere.
Dur.
Sen buna şey getirsen abi. Bizim zaten sarı tırda şey vardı. Biz burayı bayağı bir topladık arkadaşlar. Video harici çalıştık.
Aynen.
Sen onu getir bakalım, bir boşaltalım.
Getireceğim abi.
Ne yapıyorsun oğlum? Üzerime üzerime gelme lan taklacı. <laughs> Hop.
<laughs> Abi bak eski traktör demiyor, güçlü değil mi?
<laughs> Aynen.
Tamam ben şimdi bak bunu
Abi şimdi traktör değil abi, içeride var o.
abi bak hep beni bozuyorsun ya gözünü seveyim.
<laughs> Gözünü seveyim abi.
Tamam bak şimdi sarı tırı getiriyorum.
Açtım borumu bekliyorum abi.
Sarı tırı getiriyorum.
Tostumu yedim bekliyorum gibi oldu bu.
Ee, <laughs> Bak ee, balyalar ortada kaldı.
<laughs>
Şu balyaları boşalttıktan sonra sen diğerlerini de toplarsın abi.
Abi ben hatta o balyaları boşaltayım. Şöyle yapalım.
Sen o balyaları boşalt abi. Ben de o o biçerdöverin içini buna boşaltıyorum.
Evet. Aynen abi.
Ne iş zıplaya zıplaya geliyorsun? Gözünü seveyim.
<laughs> Abi bunu nereye koyacağız şimdi biz?
Aynen abi. Şu balyaları biz bir yer bulalım değil mi senle?
Ben. Aynen. Şöyle bir bu da toplasın. Şu biçer tamam, balyalar duruyor. Biçer döverler duruyor. Ben hatta şunu işçiye vereyim mi abi? Birazcık daha toplasın biz bakarken.
Sen onu işçiye ver. Ee, ben de şu balyaları şuraya doğru boşaltsam nasıl olur lan?
Bir dene bakayım abi.
Hop. Bir dakika.
Hop bir dakika.
<laughs> Abi şöyle geçeceğim ya.
Ulan Sarp. Taklacı Sarp.
Taklacı Sarp abi.
<laughs>
Abi şurası uygundur. Bak aynen şurası uygundur abi.
Uygun mudur? Yapıştır.
Şöyle yapacağım. Şimdi burayı ben balya yeri olarak ayırıyorum kardeşim. Hayırlı ve uğurlu olsun.
Hayır abi. Hayırlı olsun abi.
Şöyle geri gel, geri gel. Aynen. Tamam, çok güzel abi. Şöyle bir yapalım.
Ben bunu işçiye
Balyaları boşalt diyorum abi.
de abi.
Hop, ne iş lan? Ağaca mı takıldı? Oğlum, aynen.
Bizim Hamdi çalışıyor.
Hamdi çalışıyor mu abi?
Aynen.
Tamam, sıkıntı yok. Şimdi
Abi bu yalnız bizi büyük e, tırın, sarı tırın yüzde seksen doldu için.
doldu mu?
Yani yüzde seksen doldu.
Abi onu biz bir sonraki bölüm satacağız artık.
Aynen.
Şöyle kapatalım.
Neredesin bakayım abi?
Geliyorum abi, geliyorum.
Biliyor musun?
Balyaları falan da satacağız değil mi Sarp? Gerçi bunları şeylere kullanırız ya.
Satacağız.
Yiyecek olarak kullanırız abi.
Ee, şeyde. Ha, aynen aynen. Olabilir abi.
Güzel olur.
Silaj işi hakkında ne düşünüyorsun abi?
Abi silaj işi var ya, çok güzel olacak. Hatta ne ekleyeceğim biliyor musun Sarp?
Ne abi?
Bu silindirler var ya büyük.
Evet.
Hani asfalt ezenler.
Hı hı.
Silaj için onları ezmek için böyle iki dakikada o tarz silindir modları var, tamam mı?
Ha, süper abi. Onlar çok güzel olur cidden.
Aynen. Silaja, silaja onu ekleyeceğim Sarp.
Süper abi. Abi bir de hani silaj hani bırakmak da falan daha kolay ya.
Gayet de güzel olacak abi.
Bir de hani biliyorsun hani bir önceki haritada, yani bu haritada değişti mi bilmiyorum da en çok parayı biz silajdan aldık.
Aynen. Aynen.
O yüzden silaj işine de ağırlık vereceğiz değil mi abi?
Artı silaj işi biliyorsun. Artış diyorsun.
Artış diyorsun.
<laughs> Abi silaj işinde biliyorsun şey var. Ee, yani buradaki haritada çok kolay yapabiliyoruz.
Aynen.
Böyle takır takır atacağız abi büyük kepçelerle birlikte.
Aynen öyle. Çünkü şey yani böyle tepeye kaldırmamız gerekmiyor.
Aynen aynen. Çok da güzel olacak. Evet şimdi şurayı bir toparlayalım. Hop. Abi gözünü seveyim bak orta yerde bırakmışsın bu biçer döveri Sarp.
He abi pardon ya.
Çok dağınık çalışıyorsun. Çekil lan bak seni de alırım.
Hop abi.
<laughs> Seni de alırım bak.
Aldın abi.
Evet şimdi şöyle bir ilerleyelim.
Al bakalım abi topla.
Doldurduk mu abi?
Ben doldu mu? Yok be, daha var.
Yok yok daha da olmadı, var. Şimdi şöyle bir...
Bu da bu da çok zevkli değil mi? Böyle bir anda alıyor.
Abi bu çok keyifli ya. Böyle çeviriyor meviriyor falan.
Aynen. Ben birazcık daha balya yapayım o zaman.
Tamam sen biraz balya yap kardeşim.
Bizim Hamdi topluyor çünkü.
Olaya girelim.
O yüzde yüz olursa.
Sen zaten anca Hamdi'yi çalıştır abi. Hamdi de olmasa biz ne yapacağız bilmiyorum yani.
Abi Hamdi yani Hamdi ben öyle bir şey görmedim abi ben.
<laughs> Sen de balyaları topla. Dur oğlum bak yavaş gel. Bak hiç frene basıyor mu ya? Taklacı ya.
Hop lan dur ya abi ya. Geçeriz sandım.
<laughs>
Hiç frene abi frene basmak gözünü seveyim. Bizde var mı ya?
Abi bak sana acı biber cezalı şey yaparım bak. Balya <laughs> toplama yarışı.
<laughs>
Kim daha çok balya toplayacak?
Aynen değil mi?
Aynen.
<laughs> Acı biber cezalı.
Hatta yap yapalım anasını satayım. Arkadaşlara soralım.
Yaparız abi.
Arkadaşlar balyaları toplayalım tamam buraya.
Aynen.
Ee, ikimiz de acı biberleri <laughs> hazır edelim.
<laughs>
Ee, en çok e, kim balyaları da hani en çok en önce makineyi dolduran kazanır abi.
Kazanır.
Kaybeden de biberi yer abi.
Diğeri de biberi yer. Abi ulan ne challenge ha.
<laughs> Aynen çok deli challenge olur yani.
Aynen abi.
Hop.
Yani daha birçok öyle fikrimiz var abi. Yaparız ya. Bir soralım.
Aynen yaparız abi. <laughs> Güzel olur ya, farklı olur.
Güzel olur güzel aynen.
Evet Sarp'cığım ne yapalım? Dilersen videomuzu noktalayalım burada.
Noktalayalım abi.
Bu arada arkadaşlar Bülbül T V'nin kanalına alttaki e, linkten, açıklama kısmındaki linkten ulaşabilirsiniz.
Evet.
E, gayet de keyifli serileri var arkadaşlar. Eğer tanımıyorsanız Sarp'ın da kanalını ziyaret edebilirsiniz, değil mi taklacı?
<laughs> Aynen abi tamam.
<laughs> Evet. Evet arkadaşlar, çalışmamız devam edecek Farming Simulator on beşte. Ee, ne yapacağız? Ee, bu tarlayı toparlayacağız. Farklı işlere girişeceğiz. Silaj yapacağız ve tabii ki modlarla bir şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. Evet, şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın.